Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Ünlü ve sevilen oyuncumuz Hazal Subaşı Kırmızı Oda'dan teklif aldı. Arkadaşlar, Hazal Subaşı bu teklifi kabul edecek mi? Arkadaşlar, Hazal Subaşı bu teklifi kabul etmedi. Nedeni ise Bizi Ayıran çizgi dizisinin çekimlerinin başlaması ve ondan sonra ise Savaşçı dizisine katılmasıdır. Böylelikle de Hazal Subaşı'nın programı dolu, yani hiçbir dizide hiçbir programda çekiliş yapamaz ve bunun için de Kırmızı Oda'nın teklifini reddetmek mecburiyetinde kaldı. Fakat Hazal Subaşı'yı Kırmızı Oda'da görmeyi de çok isterdik ve de Kırmızı Oda, Oda'ya çok yakışacağını da düşünüyorduk. Arkadaşlar, inşallah gelecek sezonda Hazal Subaşı'yı da Kırmızı Oda'da görürüz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sağ olun arkadaşlar.